Merhaba dostlar. Bundan böyle sıra dışı bulduğum kısa bilgileri de sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bunlardan ilki Polonya ile ilgili. Kış aylarının karlı ve orta derecede soğuklukta geçtiği Polonya'da yaz aylarının 18-20 derece arasında ılık geçtiğini biliyor muydunuz? Kış aylarında donmazken yaz aylarında da sıcaktan bunalmazsınız. Çalışkan insanlarıyla ünlü olan Polonya'da pazar günleri ticaret yapmak yasaktır. Marketler dahil çoğu ticaret alanı kapalıdır. Halk için dinlenme günüdür. Dipnot, herkes ailesi ve sevdikleriyle vakit geçirir. Polonya tarihte 43 kez işgal edilmiştir ve her defasında bağımsızlığını kazanmayı başarmıştır. Çalışkan insanları sayesinde her defasında kendini toparlamıştır. Şu an Polonya Avrupa'nın en hızlı büyüyen ekonomisidir. Gerek ekonomik gerek sosyal alanda halkın huzuru ön planda tutulmaktadır. Taşıt trafiğinde dahi gürültü ve egzoz dumanından korunmak adına özel bariyerler kurulmaktadır. Ve hatta yasa gereği yolu yapan yüklenici şirket yerleşim yerleri etrafında da ses bariyerleri yapmak zorundadır. İnsanlar rahatsız olmasın diye. Özel teknolojiyle üretilen kaldırım taşlarının içerdiği titanyum dioksit madde, güneş ışığıyla buluştuğu zaman kirli partikülleri içine doğru çekiyor ve havayı temizliyor. Polonya'da paraya değil, parayla insana hizmet edildiğini biliyor muydunuz? Kargoculukta bile kendine münhasır yöntemler var. 7/24 hizmet var kargoculukta, yine halka hizmet için. Polonya'da hastaneler ve üniversitelerin ücretsiz olduğunu biliyor muydunuz? Herkes eşit şartlarda hizmet ve eğitim alsın diye. Polonya'da asgari ücret 757 euro. Ancak nüfusun sadece %10'u asgari ücretle çalışıyor. Ortalama maaş 2000 euro civarı. Sütün litresi 70 sent. Tavuk etinin kilosu 4 euro, dana eti 12 euro. Alınan maaşlara göre gıda fiyatları insani rakamlarda. Halkın en mutlu olduğu ilk 3 ülkeden biri.
Devlet erkanının değil, halkının sosyal ve ekonomik koşullarıyla büyüyen Polonya'ya hoş geldiniz
diye bir ses duydum. Gözlerimi bir açtım ki rüyaymış. Ülkemizde de böyle bir dünyaya uyanabilmek ümidiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.